Gelinlik diyor Oğuz Batın. Kanlı Gelinlik. Evet, hemen gidiyoruz şiire. Kanlı Gelinlik. Erkek milletidir yavrum, güven olmaz kolayca. Nasıl da kandın apar topar huyuna suyuna. Bağlasaydı beline masum kalbin rengindeki kurdeleyi baban. Yakıştı mı kanlı gelinlik sana? Söyle yavrum, söyle bana. Aklar düşen sakalının her bir telinde, dokun silinmesin diye düşmandır baban jilete. Elinde tesbihi bekler vuslat vaktini kahvehanelerde. Yakıştı mı kanlı gelinlik sana? Söyle yavrum, söyle bana. Mahşere kadar kulağımda ilk anne deyişin. O kulaklar şimdi duyan sağırdır sanki. Bakan kör olan gözlerimde hala emekleyişin. Yakıştı mı? Yakıştı mı kanlı gelinlik sana? Söyle yavrum, söyle bana. Arıyor dert meclisinde sakinleştiricilerini kardeşlerin. Kanıyor yaraları, biliyorlar, gizliyorlar benden. Bağlasaydı beline masum kalbin rengindeki kurdeleyi baban. Yakıştı mı? Yakıştı mı kanlı gelinlik sana? Söyle yavrum, söyle bana. Yakıştı mı kanlı gelinlik sana? Oğuz Batın.